Herkese yeniden merhaba. Görüntülü videolarla merhaba. Çünkü uzun zamandan beri biliyorsunuz sadece e, ekran üzerinden test videosu paylaşıyordum. E, yalnız test videolarını o şekilde görüntülü paylaşmak biraz zahmetli oluyor. O yüzden e, bugün konu anlatacağım. E, comparative ve superlative konusunu anlatacağım. O yüzden böyle bu şekilde. Bir de kendime yeni setup hazırladım. Bundan sonra görüntüler biraz daha iyi, ses kalitesi biraz daha e, iyi olacak. YouTuber olmak gerçekten kolay bir iş değilmiş arkadaşlar. Çok ciddi masraf yapmak gerekiyor. Hani böyle cep telefonunu karşına alıp da böyle e, video çekmek gibi bir şey olmuyor. Bir iş biraz daha güzel olsun, görüntün biraz daha güzel olsun istiyorsan e, biraz elini cebinize atmanız gerekiyor arkadaşlar maalesef. Ama olsun, e, inşallah buna değecek. E, çünkü ben bu işi uzun e, süre yapmayı düşünüyorum ve burada gerçekten çok e, faydalı ve çok e, iyi içerikler e, üretmeye çalışıyorum ve e, onları da yapacağım, sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet, bugünkü konumuz comparative ve superlative. Comparative, compare kelimesinden geliyor arkadaşlar. Yani karşılaştırma. İki şeyi birbiriyle karşılaştırırken biz İngilizce'de sıfatları bir forma e, sokuyoruz. Buradaki sıfatları nasıl yapıyoruz? Mesela tek heceli bir sıfat olduğu zaman mesela big kelimesi ne demektir? Büyük demek değil mi? Small küçük demek. Mesela tall uzun demek. Big ifadesini daha büyük demek istiyorsak eğer biz sonuna er ekliyoruz. Yani big ne oluyor? Bigger oluyor. Small ne oluyor? Smaller oluyor. Tall ne oluyor? Taller oluyor. Bu şekilde taller dediğimizde o daha uzun. Bigger dediğimizde daha büyük. Smaller dediğimizde daha küçük anlamı veriyor arkadaşlar. İki şeyi birbiriyle kıyaslarken aynı zamanda biz işte atıyorum mesela diyelim ki İstanbul İzmir'den daha büyüktür derken e, buradaki than ifadesini veren anlamda İngilizce'de aynı şekilde than, İngilizce'de than than anlamını veriyor. İstanbul İzmir'den daha büyüktür derken ben bu ifadeyi nasıl söylüyorum? İstanbul is bigger than İzmir diye söylüyorum. İstanbul is bigger than İzmir. Oradaki bigger ifadesi işte daha büyük. Neyden daha büyük? İzmir'den daha büyük ifadesini bu şekilde söyleyebiliyoruz. Benim bilgisayarım senin bilgisayarından daha pahalıdır diyeceksek bu sefer pahalı kelimesi ne demek arkadaşlar? Expensive. Şimdi expensive kelimesi üç heceli. Yani uzun heceli sıfatlara, yani böyle işte bazı iki heceliler, üç heceliler ve daha fazla heceli olan sıfatların başına arkadaşlar e, E R değil de yani big, bigger, tall, taller gibi E R eklemiyoruz. Ama bu kelimelerin başına more ifadesini getiriyoruz. Yani e, benim bilgisayarım senin bilgisayarından daha pahalı derken my computer is more expensive than your computer diye söylüyorum. My computer is more expensive than your computer. Benim bilgisayarım senin bilgisayarından daha pahalı. Biz burada karşılaştırma yaparken e, karşılaştırdığımız şeyi söyleyeceğimiz zaman buradaki than ifadesini kullanıyorum. Eğer biz bunu söylemeyeceksek atıyorum benim bilgisayarım daha pahalı diyeceksin sen sadece. My computer is more expensive.
Bu, bu kadar e, söylemen yeterli. Ya da İstanbul is bigger, okay, demen yeterli. I am taller demen yeterli. Ben I am taller dediğin zaman sen ben daha uzunum demiş oluyorsun. Eğer karşılaştırdığın kişiyi bu söyleyeceksen eğer, atıyorum işte ben Ahmet'ten daha uzunum diyeceksen o zaman ne yapıyorsun? I am taller than Ahmet diye söylüyorsun. Oradaki than ifadesi Ahmet'ten anlamını veriyor arkadaşlar. Comparative dediğimiz olay bu şekilde. Yani e, tek heceli sıfatların sonuna E R eki ekliyoruz. E, bazı iki heceliler ve üç hecelilerin tümü, e, bunların tümüne more ifadesi getiriyoruz. Başına more ifadesi getirdiğimiz zaman daha anlamı veriyor. İki şeyi birbiriyle kıyaslarken. Peki birkaç şey arasında en'i ifade ederken nasıl söylüyoruz? Birkaç şey arasında en. Mesela benim bilgisayarım en pahalısı diyeceksin. Burada en pahalı dediğimiz zaman da bu sefer e, bazı iki heceli ve üç heceli, yani more getirdiğimiz sıfatların başına the most ifadesi getiriyoruz. E R getirdiğimiz sıfatların e, sonuna ise E S T ifadesi getiriyoruz. Yani big, bigger, tall, taller şeklinde oluyor. E, burada ne oluyor? Big, bigger, the biggest, tall, taller, the tallest, small, smaller, the smallest şeklinde ifade ediyoruz. Bunların başına niçin the geliyor? Çünkü en'den bahsediyorsun. Yani en olduğu zaman o tek oluyor ortamda. Dolayısıyla tek olduğu için de belli oluyor. Belli olduğu için de bunun başına the ifadesi getiriyoruz arkadaşlar. Peki iki heceli ve üç heceli, yani başına more getirdiğimiz sıfatları ne yapıyoruz? Onların da başına arkadaşlar the most ifadesi getiriyoruz. Yani the most expensive, the most important, the most um, exciting şeklinde ifade ettiğimiz zaman en pahalı, en önemli, en heyecan verici ifadesini elde etmiş oluyoruz. Peki mesela diyelim ki İstanbul Türkiye'nin en büyük şehridir diyeceğiz. Neydi e, sıfatımız bizim? Buradaki big. Big, bigger, the biggest dediğimizde İstanbul is the biggest city in Turkey diye ifade ediyorum. İstanbul is the biggest city in Turkey. İstanbul Türkiye'nin en büyük şehridir. Mesela diyeceğim ki ailem hayatımdaki en önemli şeydir diyeceğim mesela. My family is the most important thing in my life. My family is the most important thing in my life. Ailem benim hayatımdaki en önemli şeydir. Ailem işimden daha önemlidir diyeceksen bu sefer burada comparative, yani comparative ifadesini kullanmam lazım. Çünkü burada bir kıyaslama yapıyorum. Dolayısıyla my family is more important than my job diye söylüyorsunuz. Mesela e, bazı e, şirketlerin mülakatlarında işte işim mi önemli, ailem mi önemli falan gibi sorular böyle çıkabiliyor. Orada diyorsunuz ki my family is more important than e, my job, okay diye e, söyleyebiliyorsunuz mesela.
Mesela İstanbul Türkiye'nin en heyecan verici şehridir diyeceğiz. İstanbul is the, the most exciting city in Turkey. Istanbul is the most exciting city in Turkey. Aynı zamanda İstanbul is the most expensive city in Turkey. Istanbul is the most expensive city in Turkey. Yani İstanbul Türkiye'nin en pahalı şehridir. Okay, most expensive, most exciting, most important gibi oradaki the most ifadesinin e, superlatif yani birkaç şey arasında eni ifade ederken e, kullanıyoruz arkadaşlar. Birkaç şey arasında en olanı ifade ediyoruz burada. Tamam mı? Yani anlaşılmayacak bir mevzu e, yok. Çok istendiği için bu konuyu e, özellikle böyle konu olarak anlattım. E, şimdi e, hemen bu e, videonun akabinde de test videosu gelecek. Oradan da test videolarını eğer çözerseniz, e, test videolarını dikkatli bir şekilde dinleyip e, ben e, te- çözmeden önce ben anlatırken hemen siz ekrana böyle durdurup testleri çözerseniz eğer arkadaşlar gerçekten de bu konuyla alakalı hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. E, daha önceki testleri de aynı o şekilde e, yapın. Hazır burada görüntülü bir şey çekiyorken bunu da ben burada söylemiş olayım. Şimdi bu comparative superlative konusunda üç tane bizim sıfatımız var. Bunlar da düzensiz sıfatlar deniyor. Yani sonuna E R ya da E S T almadan ya da more ya da the most ifadesi kullanmadan biz bunları kullanıyoruz. Bunlar nelerdir? Good ifadesi mesela. İyi demek, good, bad, kötü demek ve far ifadesi. Yani e, uzak anlamına geliyor. Good, e, iyi demek. Daha iyi diyeceksek better diye söylüyoruz. En iyi diyeceksek the best diye söylüyoruz. Bad kötü demek. En kötü yani daha kötü diyeceksek e, worst diye söylüyoruz. En kötü diyeceksek the worst diye söylüyoruz. Far uzak demek. Further daha uzak. The furthest en uzak diye ifade ediyoruz. Mesela bugün kendimi daha iyi hissediyorum diyeceğim. I feel diye söylüyorum değil mi bunu? I feel better today. I feel better. Yani bugün kendimi daha iyi hissediyorum. I feel worse today. Bugün kendimi daha kötü hissediyorum gibi mesela. Um, diyebilirsiniz ki this is the worst day of my life. Bugün hayatımın en kötü günü. Okay, buradaki worst ifadesi en kötü anlamına geliyor. This is the best day of my life. Okay, today is the best day of my life. Bugün benim hayatımın en güzel günü. Okay, because this job is very important for me. I want this job very much falan gibi böyle mülakatlarda bunları kullanabilirsiniz. Daha sonrasında mülakatlar için de ayrı bir e, video çekerim. Onu da çok istiyorlar. Şimdi e, dediğimiz gibi arkadaşlar burada comparative, superlative iki şeyi kıyaslarken ve birkaç şey arasındaki eni ifade ederken söylüyoruz. Peki senin kadar yorgunum diyeceğim mesela ya da işte o, o senin kadar zengin ya da o senin kadar uzun e, ifadesini kullanırken burada da as as ifadesini kullanıyorum. Yani I am as tired as you are dediğimde ben senin kadar yorgunum demiş oluyorum. She is as tall as you dediğimde o senin kadar E, uzun anlamına geliyor arkadaşlar. Mesela Ankara is as important as Istanbul. Ankara İstanbul kadar önemlidir e, ifadesinde burada as as olarak e, kullanıyoruz. Test videolarını da çözdüğünüz zaman, onları da düzgün bir şekilde izlediğiniz zaman arkadaşlar konuyla alakalı hiçbir sıkıntınız eminim ki olmayacaktır. E, bugünkü konu bu kadar. Yani çok başka bir ayrıntısı olan, çok e, yani e, saatlerce anlatılması gereken bir konu değil. E, eğer e, anlamadıysanız, biraz hızlı <laughs> anlattıysam e, videoyu bir iki kere daha izlersiniz, olur biter. Daha sonrasında arkadaşlar yine e, mülakatlara yönelik, iş konuşmalarla alakalı, işte iş e, işteki e, mailleşmeyle alakalı bilmem ne, bayağı bir e, burada video paylaşacağım. Ondan sonra vakit buldukça bunları sürekli e, yapacağım arkadaşlar. Kanalı lütfen e, abone olarak izleyin. Ben şimdi e, şeylerden bakıyorum, verilerden. E, şimdi atıyorum mesela beş bin kişi izlediyse iki bin beş yüzü neredeyse abone olmadan izlemiş. Yani abone olarak e, izlerseniz eğer arkadaşlar videoları, bana destek vermiş olursunuz. Bu bir eğitim kanalı, bir e- böyle eğlendirme kanalı değil. Dolayısıyla e, insanlar birbirlerine e, paylaşmaktan ziyade herkes kendisi tek başına bu videoları genellikle izliyor falan böyle. Ama komik bir şey olduğu zaman herkes birbirine paylaşıyor. Dolayısıyla e, bizim gibi kanalların büyümesi daha zordur. E, bu bunu yapacak olan sizlersiniz. Bizi destekleyecek olan sizlersiniz arkadaşlar. Neticede ücretsiz burada bir eğitim veriyorum ben de. Ben de sizden aynı şekilde desteği bekliyorum. Abone olup e, videoları da beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.